İslam dünyası nereden yürüyor ve nereye gidiyor 2. Sevgili izleyiciler, sohbet serimiz aynı minval üzerinden devam ediyor. Bir önceki sohbette ifade ettiğim gibi İslam dünyası bir bütünlük içerisinde en sıradan kişiden en tepedeki zevata kadar diller, renkler, ırklar, coğrafyalar, yönetimler farklı olsa da ümmet şiarıyla tüm fertler olarak kendimizi sorgulamamız lazım. Öz eleştiri vermemiz gerekir. Neden Siyonizm, neden emperyalizm, neden komünizm ve neden batıl sömürgeci anlayış hüküm sürmektedir? Yeryüzünü saran bu küfre karşı İslam dünyası neden gerilemektedir? Neden biat edici konumdadır? Akan kan, dökülen gözyaşı, toprağı, malı, mülkü işgal edilen neden hep İslam dünyasının ülkeleri ve milletleri oluyor? Oysaki İslam dini Allah'ın buyurduğu gibi yegane din İslam dinidir. İnne dinne indallahil İslam. Kur'an-ı Kerim bunu hükmediyor ki fermanı ilahidir. Madem öyleyse bu nasıl bir gaflet ve delalettir ki zilletlik içerisinde debeleniyoruz. Bir avuç Siyonistten korkar hale geldik. 70-80 yıldır Filistin'de, Gazze'de, Orta Doğu'da oluk oluk Müslüman kanı akmaktadır. 7 Ekim Aksa tufanından sonra sadece Gazze'de soykırıma uğratılan Müslüman sayısı 50 bini aşmış durumda. Çoluk, çocuk, kadın, yaşlı, kundaktaki bebek dahi gözetilmeden hunharca, vahşice, canice katlediliyor. Camiler, okullar, hastaneler bombalanıyor. Bedeni her toprağa düşenin ağzından dökülen tek sözcük var, o da Allahu Ekber. ABD, İsrail ve Batı yek vücut şekilde Müslümanın kanını akıtıyor. İslam'a ve İslam dinine, Osmanlı medeniyetine savaş açmıştır. Aslında bu çatışmalar Haçla Hilal'in çatışması ama ne yazık ki İslam ülkeleri bu gerçeğe karşı kafalarını kuma gömmüş ve üç maymun oynuyorlar. En vahimi, korkunç olanı da Orta Doğu'da icra edilen vesayet savaşları. Bu da Müslümanları birbirine kırdırıyor ki ölen de Allahu Ekber diyor, öldüren de. Özü itibariyle vahşileştikçe vahşileşiyor bu kadim coğrafya. Peyda edilen örgütlerin yarattığı iç çatışmalarda Siyonizmin, emperyalizmin, komünizmin ekmeğine yağ bal oluyor. Netice itibariyle İslam ümmeti olarak Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme intisabımızla beraber maalesef yerimizde sayıyoruz. Mevcut çağ adeta İslam dünyasının gerileme çağı gibi. Oysa ki Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim heybetim, benim korkum 2 ay uzaklıktaki düşmanımın kalbinde yaşıyor. O yüce İslam peygamberi ve onun söylemleri ve bugünkü ümmetin halini karşı karşıya getirdiğimizde nasıl bir zilletlik içerisinde olduğumuz apaçık ortaya çıkmaktadır. Hep derim, siz Kur'an'a sarılmazsanız, peygamberin gösterdiği yolda yürümezseniz, Allah'ın emir ve buyruklarına itaat etmezseniz yok olmaya mahkum olursunuz. Çünkü din sizi sahiplenmez. Onun içindir ki ikiye Bir araya getiremiyoruz. Tarih sayfaları açtık. Ne zaman ki Müslümanlar İslam dininin yüce sancağını dalgalandırmış, iman meşalesini yakmışsa Allahu Teala'nın nuru üzerlerine yağmıştır. Zaferden zafere koşup yeryüzünün hükümranı olmuştur. Osmanlı'nın tarihi bunun en bariz şahididir. Vaki mi bugün Osmanlı'nın iman şuuru? Maalesef. Sevgili izleyiciler, Nisa suresinin 65. ayeti mealen bize aynen şöyle seslenmektedir. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar aralarında çıkan çekişmeli işlerde seni hakem yapıp sonra da verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olmazlar. Demek ki bir toplum ümmet unvanıyla Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin intisabıyla kendine sahip çıkmıyorsa tabiri caizse peşinen idam fermanı çıkarıp dar ağacındaki ipini çekmiştir. Kur'an açıktır, hadis açıktır, tarih kitapları açıktır. Bu anlattıklarımız, söylediklerimiz, dile getirdiklerimiz hikaye değil ve masal da değildir. Hepsi ama hepsi tarihi gerçeklerdir. Tarihi deneyimlerden geçmiş ve yaşanmış olayları anlatıyoruz. Bunun için diyoruz ki lütfen, madem ki aramızda bir ilahi kitap var ki o da Yüce Kur'an-ı Kerim'dir, o zaman ona sımsıkı sarılmalıyız. O hakemdir, şaşmaz, silinmez ve eskimez ilahi hükümlerin manzumesidir. Bütün hal ve edvarımızda, kültürümüzde, eğitim, öğretim ve okullarımızda, tüm tedrisat usulümüzde, yaşam biçimimizde, yani A'dan Z'ye İslam ümmeti olarak Kur'an'a kendimizi endekslendirmemiz gerekir. Tamamen şeriat-ı garrai Ahmediye'nin kontrol altında olmamız lazım. Bunları ikmal edersek hiçbir şekilde pusulamızı şaşırmayız. Ama yapmıyoruz. Onun içindir ki İslam dünyasında ümmet şiarı yok. Onun içindir ki milletler barış içerisinde değil. Onun içindir ki aile mefhumu diye bir kavram kalmamış. Annemi, babamı, bacımı, kardeş mi? Herkes ferdi bir çıkar hesabı içerisinde. Ne inanç var ne de insani ve vicdani merhamet var. İşte ülkemizde son dönemlerde yaşanan olaylara bir bakın. Korkunç fecaat bir durum. Gençler uyuşturucu batağında. Şiddet, terör, gasp, hırsızlık, yolsuzluk, usulsüzlük inanılmaz bir boyutta. İnsanlar tavuk keser gibi birbirlerini doğrayıp öldürüyor. Merhamet yok, canilik var. 2 yaşındaki bir bebeğe tecavüz edebilecek noktaya gelen bir nesille karşı karşıyayız. Diyarbakır'daki 8 yaşında olan kızımız Narin Güran boğularak öldürüldü. Ceset var ama katil yok. Ne var? Aile fertlerinden 12 kişi katil zanlısı olarak tutuklu. Bir aile kızını vahşice öldürüyor. Tüm bunlar gösteriyor ki bizi biz yapan değerlerden hızla ama hızla uzaklaştırılmışız. Batının ve Batıl'ın sömürgesi altında benlik kaybına uğramış durumdayız. Netice itibariyle İslam dünyası Tüm bireyleriyle öz eleştiride bulunarak düştüğü bu zilletlik batağından öncelikle çıkması gerekir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği önderliğinde, onun kalbi üzerine vahiy olarak gelen Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde kendimize çeki düzen vermemiz lazım ki huzuru ilahiye kavuşabilelim. Aksi takdirde ne yaparsak yapalım düştüğümüz zilletlik batağından kurtulmamız mümkün değildir. En derin saygı ve sevgilerimle.